Gene dini bozmuş, belli ki ezber dinini putuna tapan bir e, gerçekten kendine zulmeden bir insan yazmış. İşte başlamış zaten kafir. İşte Türkiye'de Japonya orası burası bir teknoloji üretiyor. Türkiye'de de sahte şeyler üretiyor, MEHDİ üretiyor. Kafir kinini kusmuş, bildiğin şeytan gelmiş, şeytan ağzıyla konuşuyor. Ve şeyde benim Kur'an okumamı da e, niye sol elle Kur'an'ı tutuyorsun ve sakal, sakalsız Mehdi. İşte sizin bu bozuk Allah'ın hakkında bir delil indirmediği ve ancak Allah'ın tercihe bıraktığı, Allah'ın e, hakkında delil indirmediği ve insanın tercihine, akla, fıtrata, hale, duruma göre bıraktığı e, şeyleri tutup Allah'ın dini gibi siz kutsallaştırdığınız o zırvalarınızı, o yalanlarınızı yıkmak için de Allah beni seçen, bilmediğimi öğretendir. Bugün burada nice yalancıların olması Allah'ın izin vermesidir. Az aklı olan, az e, beyinsiz olmayan, e, gerçekten dini Allah'ın hikmetli olduğunu, bütün işleri hikmetli olduğunu anlayan biri, Allah'ın bunu bu kadar burada çokluğu olması demek ki burada bir şeyin olma ihtimali daha da arttırır. Bu demek değildir ki bu burada öyle bir şey olmayacak anlamına gelmez. Aksine Allah bu bugün sizin gibi zalimler, işte devletteki Allah'ın dinini değil kendi uydurma yasalarını Allah'ın yasalarını tercih eden zalimler yerle bir e, olacakları Allah'ın adalet düzeni yavaş yavaş kalkarken bunların o zaten şeytanın esir aldığı akılları bulansın, çamurlaşsın ki Allah'ın kulunu, Resulünü adım adım o hakikati inşa ederken etrafında o temiz kalpli, kalbiyle bakıp gerçeği gören şahitler hazırlanırken onlara Allah e, tutup e, dokunmasınlar, rahatsız etmesinler bir zamana kadar gökler ve yerin hakimi tek gerçek büyük Allah'tır e, diyen bütün temiz kalpli insanların, bütün güzel kalpli insanların o arzu ettikleri Allah'ın adalet düzeni, nur.